Gel. Evet arkadaşlar, bugün cuma günü maçtan önce bir lapaya geçeceğiz. Siz de lapa nasıl dövülür görelim. Sol direk, sağ direk, peşine high kick basıyoruz. Peşine direk. Başlayalım. Seri bir şekilde evet. Eller ayakta. Son kez. Güzel. Gel. Aynı zamanda en son intiharı attıracağım sana, tamam mı? Çok uzaktan girmiyorsun değil mi? Çok uzaktan tutma. Son kez. Evet, intihara gel bakalım. Çok iyi, güzel. Hemen sıradaki gel, Eşref gel. Evet. Başlayalım Eşref. Üç tane atacağız biz. Sol direk, sağ direk, sol direk, tekme. Bravo. Aferin, güzel. Eller yerde. Son kez. Ters kartta durduk, güzel. Evet, burada orada, orada dur.
Videoyu ben alayım.
Evet.
Hocam ben alayım mı videoyu?
Ee, güzel. Oynamadan çekiyoruz. Üç direk atacağız, high atacağız sonradan. Bas tekmeyi. Bravo. Acele yok. Çok iyi. Evet. Son kez. Bravo. Süper.
Hocam ben kelebek tutabilir
Ramazan gel. Ramazan gel. Evet. Ramazan aynı şekil. Bas tekmeyi. Bravo Ramazan'a. İyi izleyelim çocuklar. Buraya çıkınca unutmayalım. E ne yapıyorsun Ramazan? Ramazan ne yapıyorsun Ramazan? Son kez. Bravo. Gel Ahmet gel. Ahmet gel. Çok iyi. Bravo Ahmet. Son kez. Çok iyi. Gardımızı indirmeyeceğiz. Gel. Gardımızı indirmeyeceğiz. Bundaki olay gard. Hadi bakayım. Çok iyi.
Geri gidelim. Hadi bakayım. Uzat yumrukları. Son kez. Bravo. Çok iyi.
Hocam bana kelebek sor.
Burada kimle kalmıştık?
Hocam ben.
Gel. Evet. Parmağın videonun önüne çıkmıyor değil mi?
Ben alayım mı hocam?
Evet. At tekmeyi. Acele etmiyoruz. Üç tane yumruk. Sakin. Son kez. Ve son. Güzel.
Hocam bana kelebek sorabilir misiniz?
Gel.
Kelebek.
En son onları. Aferin Mahmut. Aslanım. Son kez. Güzel. Fırat gel. Evet. Çok iyi. Eller yarta. Hızlı, daha sert. Bildiğin halde yanlış yaptığın için orada sana gülecekler. Gel. Evet, geç karşıma. Dönmeye gerek yok.
Kelebek.
Son kez. Evet, güzel. Hamza gel. Ee, yaptığın en afilli tekme hangisini tutalım? İntihar mı tutalım? Böyle tutayım mı sana?
Hocam diğer
Bu şekil. Hadi bakayım. Video görüyor muyuz? Evet, gel. Evet, çok güzel. Fırat gel. Ne tutalım? Kelebek mi tutalım?
kelebek.
İzleyelim. Geç oraya. Evet, tutuyorum Fırat. Bravo. Var mı başka atmak isteyen bu tarz tekme? Kim? Gel bakayım Ahmet. Sen ne atacaksın?
Kelebek.
Hadi bakayım. Bravo. Var mı isteyen?
Hocam.
Yok. Eşref sen ne atacaksın? Gel bakayım.
Hocam kelebek.
Kelebek mi atacaksın? Gel bakayım. Bravo, bravo, bravo. Bunlar yeni yeni oluyor. Gel. Sen ne atacaksın? Kelebek. Gel. Irmak yok mu ırmak?
Hocam arkada Adıyaman'da. O Adıyaman'da.
Evet, güzel. Var mı daha isteyen? Tamam mıyız?
Hı, hocam bir kere daha açabilir miyim?
Bir kere daha mı atacaksın? Gel, bir kere daha at.
Ben de atayım hocam, ben de atayım. Hocam bir kere.
Bir kere daha at. Geç şuraya, geç oraya.
Hocam çok yüksek ama.
Tamam at, sen ne yapacaksın yüksekliğini?
Hocam ben de atayım mı?
Evet, gel. Son tekmemizi atalım. Oradan at ki görsün.
Hocam ben de. Hocam şey diye.
Diğer ayağına.
Ne yapacağını söyleseydin keşke. Gel. Evet, şimdi dövüşeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağım?
Koltuğunu hemen.
Evet. Bravo. Bunlar, bunları saklayacağız arkadaşlar. Bunlar var ya, yıllar sonra, yıllar sonra bunlara bakacağız. Tekmelerimiz ne kadar gelişmiş görmüş olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.